Sokağı kabusunu bilir misiniz arkadaşlar?
Bilmez miyiz hocam? O film.
Hocam şey değil mi? Freddy Krueger mı? Neydi onun adı?
Tabii. Elm Sokağı çok önemli bir korku filmi, yapıtı, başyapıtlardan biridir.
Aynen.
Aynen doksanlar.
Los Angeles'ta evet. Ufak ergen çocuklar uykuya daldırıldıktan, uyumaya başladığı an ölüyorlar. Yani uyumaya başlayınca çirkin suratlı, böyle elleri telli melli bir herif, hokkabaz tipli bir adam.
Freddy bu Freddy. Böyle bıçaklar çıkıyor elinden.
Tamam mı? Ha.
O değil mi?
Çocuk uyuduğu an rüyasına, kabusuna girip çocuğun canını alıyor ve arka arkaya ergenler o Los Angeles'ta öldürülüyor. İşte Freddy Krueger kardeşimiz bu.
Bu değil mi hocam?
Bu evet.
Bu bir korku filmi ve başyapıtlardan biri.
Bu Freddy.
Çünkü az önce dedi ya Sinan, rüyaların hayır, Burak Elmas ve bazı yöneticiler. Sakın uykuya dalmayın. Çünkü filmde de olduğu gibi uykuya dalarsanız Freddy Krueger sizi kabus olarak rüyanıza girer ve aklınızı canınıza alır.
Arasınlar.
Bu dakikadan itibaren bilin ki sizin Freddy Krueger'ınız kim biliyor musunuz?
Var Kim? Hemen bağlı.
Geliyor biraz. Ver. Şu anda Burak Elmas ama bazı yöneticilerin Freddy Krueger'ı. Burak Bey, sakın uyumayın. Uyuduğunuz an rüyanıza kabus olarak girecektir Freddy Krueger. İşte bu.
Hocam Freddy Krueger'ı Fatih Terim yapmış.
Bu dakikadan sonra tabii Fatih Terim'le böyle çirkin bir katil, korku adamına benzetmekten icap diyorum ama anlaşılması için abartıyorum. Burak Elmas ve bazı yöneticiler. Her türlü hata kabul edilir. Vatana ihanet ve camiaya ihanet kabul edilemez. Sen camiana Fatih Terim üzerinden ihanet ettin. İhanet etmek için de bu efsane adamı, ki o efsane adamla biz çok problemler yaşadık. Mahkemede önemli değil o. O efsane adamı harcadın. Meze yapmaya kalktın. Arkasında dolandın. Sekiz haftadır hokkabazlarla görüşmeye başladın Avrupa'daki. Sakın uykuya dalma Burak Bey. Freddy Or. Freddy Krueger. Namı diğer.
Allah bizi bile